Survivor'da bu haftanın 3. erkek elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Acun Ilıcalı yeni kuralları açıkladı ve yarışmacılara bayağı bir gözdağı verdi. Bakın bu haftanın 3. elenme adayı hangi takımdan ve kim oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını Maviler kazandı ve Sedat potaya girdi. İkinci dokunulmazlığını ise tekrardan Maviler kazanınca bu sefer potaya giren kişi İsmail Balaban oldu. Fakat İsmail Balaban bu durumu kendisine yediremedi. Ve madem benim kötü oynadığımı düşünüyorsunuz ve ikinci olarak beni aday çıkartmayı göze aldınız, ben korkak ve beceriksizim, o zaman oynamıyorum diyerek oyundan çekildi. Arkadaşım sence İsmail haklı mı? Yoksa ne olursa olsun oyundan çekinilmemeli mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Şimdi gelelim bu haftanın 3. dokunulmazlığını hangi takım kazanır? Ben açıkçası kırmızıların bu kafayla hiçbir şey becerebileceklerini düşünmüyorum. Mesela maviler de şu an bireysel olarak bakarsak kırmızı takımdan çok daha kötü yarışmacılar var. Mesela sırf bu yüzden maviler bir dokunulmazlık bile kaybetseler elenen kişi onlardan çıkıyor. Bu da demek oluyor ki bireysel olarak kırmızılar çok iyi bir takım. Fakat herkes salak saçma arkadaşlık, istatistik düşündüğü için kırmızı takımın kaderi bir türlü düzelmedi. Herkes hak hukuk diyor. İsmail Adem'den sonra en başarılı isim. Hikmet de rezalet Batuhan'da. Ama ilk önce İsmail'i potaya sokuyorlar. Ben açıkçası bu yüzden tekrardan kırmızıların en azından bu kafadan çıkmadıkları sürece mavilerden asla oynalamayacağını ya da şansa bala belki bir tane alınabileceğini düşünüyorum. Fakat üçüncü dokunulmazlığı tekrardan kırmızılar kaybedecek. Ve potaya giren isim dün kıl payı kurtulan Batuhan olacaktır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.